Kanala abone olmayan herkesi götünden sikeyim. İyi günler.
Hatta onu bunu da geçtim. GTA 6 fragmanı çıkalı bir yıldan fazla süre
Oğlum he ya, bu nasıl oldu ya?
oldu. Diğer her şeyi boş verelim.
Onu ben de öğrenince şok oldum.
Oğlum bir sene lan.
Büyük ihtimal GTA 6 tarihin en önemli olaylarından biri olacak. Ve ilk fragmanda 2025 yazdığı zaman herkesin o yıla kadar nasıl bekleyeceğiz dediğini hatırlıyorum da. Büyük ihtimal 2024'te bir sürü içerik, bir sürü fragman göreceğimizi tahmin ediyorduk. Fakat gördüğümüz şey sayısı sıfırda. Diğer kanalıma haber videoları yaparken
Ya bu Rockstar var ya arkadaşlar bak. Seviyoruz. GTA'nın hayranıyız hepimiz neredeyse de. Bu Rockstar'ın biraz götü çok kalkık gibi geliyor bana harbiden. Bunların götünü de biz kaldırdık bu arada.
Haklılar ama ya.
Vallahi billahi bak. İlgiyi verdik verdik.
Ama bu haklı değiller mi?
Ya haklılar kanka, okey, çok güzel oyun yapıyorlar. Vallahi billahi ona bir lafımız yok da kanka. Çok da götü kalkık bunların ama ya.
Şımartılar ya.
işte GTA 4'ten 5'ten fragman örüntüsünü alıp GTA 6 fragmanı da Nisan Mayıs gibi yayınlanır ya dediğimi hatırlıyorum da.
Bence GTA 6'yı boykot edelim.
Gerçekten adamlar o kadar büyük bir firma ki
Senet.
Tamam.
dünyanın en büyük oyununu bir anda şak diye salıp bir yıl hakkında hiçbir şey
Çok üzülürler lan.
GTA 6 Türkçe altyazılı gelecek, rahat olun.
konuşmayabiliyor. Ve zaten fark ettiyseniz insanlar artık aynı fragmanı, aynı şu artwork'ü
Onu biliyorum.
Evet abi.
kullanmaktan kafayı yedi. Başka bir şey yok oyun hakkında çünkü. Ve bugün size oldukça ilginç bir şeyden bahsetmek istiyorum.
Gönder gelsin abi.
27 teorisi. Bu kadar büyük bir oyun, bu kadar büyük bir kitlesine konuşacak hiçbir şey vermeyince insanlar artık kafayı yemeye başlıyor. Ve bir Rockstar çalışanının attığı tweet sayesinde öyle bir olay patlıyor ki Twitter'da gördüm bunu. Ekrana karşıma çıkan tweet'i koyuyorum. Ben yabancılardan buldum ama yani gösteren tweet buydu. Teşekkür ediyorum kendisine. Sadece bir fotoğraf öyle şeylere yol açıyor ki GTA 6'nın ikinci fragmanının çıkma tarihini insanlar tahmin etmeye, daha doğrusu teoriler sonucunda bulmaya çalışıyor ve bugün size onu anlatmak istiyorum çünkü gerçekten ilginç ve komik bir konu.
Gönder abi.
Bildiğiniz üzere geçen sene fragman premier halinde YouTube'a atılmıştı. Yani bu tarihte bu video açılacak diye YouTube'a atılmıştı ve sonrasında artık nasıl olduğu bilmiyorum ama fakat bir şekilde 12 saat kadar erkenden leaklendi ve Rockstar'ın bütün planlarını bozdu.
Evet.
Sonrasında ise şöyle bir tweet atıldı.
Marketing marketing.
Our trailer has leaked, yani trailerımız leaklendi. Gerçek şeyi gidin o saçma şeylerden değil YouTube'dan izleyin diye bir tweet atıldı. Böyle yaptıkları güzel bir plan saçma sapan bir şekilde sızdırılınca adamlar tahmin edeceğiniz üzere ikinci trailer hakkında hiçbir şey söylemiyor. Hatta büyük ihtimal şak diye yayınlayacaklardır. Öyle premierle falan uğraşmayacaklardır.
E yine aslında Hızlı'nın dediğine göre yine yapıyorlar aynısını.
Fakat çalışanları sanırsam kendi kendine tease etmeye çalışıyor olabilirler. Bu gördüğünüz Rockstar'ın mission designer'ı, yani oynadığımız görevleri tasarlayan adam ve bakınca oldukça basit gözüken dümdüz bir tane işte YouTuber'ların da şu an attığını görüyorsunuzdur Instagram'dan falan. Beni de takip edin oradan lütfen. Yılbaşı hediyeleri işte fotoğrafı gibi
Peki arkadaşlar, ben size bir şey söyleyeceğim. Az çok sosyal medyayla haşır neşirsiniz zaten.
Hı.
Ben bu sızıntının daha çok konuşulmasının için bilerek olduğunu düşünüyorum. Ben de aynı fikirde olanlar.
Büyük bir marketing değil miydi abi? Bak, direkt bomba.
Büyük bir marketing olduğunu düşünüyorum ben.
Yani gizem yaratmak kadar marketing yoktur bence.
Bilmeyen insanlar bile haber sayfaları oyun sızdı diye bence haber yaptılar. Bu globalde bu arada, Türkiye olarak düşünmeyin. Ben böyle olduğunu düşünüyorum, bilmiyorum.
Bir de abi çok daha ilgi çekici değil mi? Bir şey sızdı ya. Daha çok ilgini çekmez mi?
Evet, evet.
Böyle illegal gibi oluyor ya.
Evet.
Bir şey
Rockstar'ın buna ihtiyacım var. Dostum, ona bakarsan Coca-Cola reklam yapıyor.
Reklam reklamdır oğlum.
Coca-Cola'nın ihtiyacı var mı o zaman o mantıkta? Öyle bir şey yok ki. Tabii ki de ihtiyacı var. Reklamın herkesin ihtiyacı var reklama.
gözüküyor.
Öyle
Fakat o kadar minik
Reklamın nesi kötüsü olmaz.
öyle mantık yok.
detaylar var ki. Bu da Mission Designer başka bir adammış.
Evet, eline sağlık olsun.
Bunda da benzerlikler var. Zaten şöyle ikisini bir yan yana bakın.
Mantıklı.
Benzerliği direkt anlayabilirsiniz gibi. Öncelikle gördüğünüz üzere tema zaten direkt GTA 6. Artık GTA 6 temasına geçilecek.
Ben Sweet'i beğenmedim.
Bu da Rockstar Games'in yeni logosu olacaktır.
Sanki bana gönderiyorlar ya.
RDR2 çıkacağı zaman ofislerini RDR2 temalı yapmışlar.
Oy.
Bu sefer de böyle bir Rockstar Games teması yapacaklar. Şimdi teoriyi anlatmaya başlayacağım. Bayağı uzun bir şey var. Gördüğünüz üzere yukarıda bir sürü sekme açtım. Ve şunu söylemek istiyorum ki ben bu teoriye birazcık da olsa inanıyorum. Çünkü o kadar bir denk gelen şey var ki baştan sona izlerseniz anlayacaksınız. Şimdi başlayayım. Buraya geliyorsunuz. Şu aşağı kısma yakınlaştırıyorsunuz bu şeye.
TR yazıyor beyler.
Şurada bir numara yazıyor. 87, 82, 97, 9. 87, 82, 97, 9. Bunu Google'a şu şekilde yani 850 bizim 500'lerimiz gibi yazdığınız zaman şöyle 27 Auto diye bir şeyle karşılaşıyorsunuz.
Hiç kimse bunu sorgulamamış.
O da burası ki şurada gördüğünüz üzere 87, 82, 97, 9 var. 27 Auto. Başta normal gözüküyor. Burası da dışarıdan bakılışı. 27 sayısının önemi var. Yani bu videonun sonunda Jim Carrey'nin 21 filmi gibi olacaksınız. Bu yerin yakınlarında birazcık etrafta gezinirseniz, ben bunları kontrol ettim merak etmeyin. Villa Lucia diye bir yerle karşılaşıyorsunuz. Denk gelebilir tamam ama birazcık daha hani ileri geri bir yere giderseniz buradan da Jason's Deli, Deli ya da artık nasıl okunuyorsa böyle bir yerle karşılaşıyorsunuz.
Lokum.
Denk gelmemi bilmiyorum. Bilmiyorum böyle bir şey nasıl denk gelebilir ki? Şimdi 27 sayısının bir önemi var demiştim. Başlıyor arkadaşlar. Rockstar'ın Instagram hesabı, pardon bu benim Instagram hesabım. Burayı da takip edebilirsiniz. <laughs> Rockstar'ın Instagram hesabına girerseniz 27 tane gönderileri olduklarını fark ediyorsunuz. Bu sayı hani random bir sayı gibi gözükebilir fakat Rockstar GTA 6 çıkacağı zaman hatırlamışsınızdır.
Bak.
Bakın bütün gönderilerini silmişlerdi. Yani gönderileriyle oynayan birileri 27'de bilerek bırakmışlar.
He, anladınız mı?
Sonra gidip trailer'a bakıyorsunuz. Bu konuda gerçekten şaşırdım. Bayağı iyi bir trailer'dı. Umarım ikincisini görürüz.
Lucia.
Şöyle 27. saniyesine geliyorsunuz arkadaşlar. Bak tam 27'de durduracağım. Burada ne görüyorsunuz şu anda? 27.
Araba.
Ya işler gitgide ilginçleşiyor görüyorsun.
Oo.
27 gör ne?
Lan ne saçma sapan bir konu bu arada ama ilginç. Sonra gidiyorsunuz Rockstar'ın ne zaman kurulduğuna bakıyorsunuz. December 1998. Sanırsam kendi sitelerinde December yani Aralık 27'sinde kuruldukları yazıyor. Yani bunu yıl dönümlerinde Duyurabilirler ki çok mantıklı.
Bak.
E peki bir şey söyleyeceğim. Şimdi 27 mesela 2027 ise hani o an mantıklı düşünmüyoruz hiç.
Yapma ya.
Sonra geliyorsunuz buraya sadece şunu yazıyorsunuz.
Yapma Eray.
Ne bileyim kanka.
What state is the 27? Yani 27.
27 ile 2'yi topla.
Eray bizim konuştuğumuz mu o gizem?
State, Eyalet hangisi?
Evet.
Ha,
Ne çıkıyor? Florida. Yani GTA 6'nın geçtiği yer. Sonra Twitter'a bakıyorsunuz. Bu biraz zorlama. Bunu kabul edeceğim. Sadece denk geldi diye gösteriyorum. 20.7 milyon takipçi var. Yani 27.
Yok.
Aynı şekilde gene saçma sapan bir benzerlik olarak.
Ben takip
GTA
27 Gaziantep. Gaziantep'te mi geçecek diyorsunuz?
Fragmanı 227 milyon izlenmiş.
Olabilir bak.
Sonra Doomsday'in yani yıllar önce duyurulan bir tane GTA Online heist'ında 27 sayısı gösteriliyor. Sonra gidiyorsunuz Rockstar'ın son postlarından birine bakıyorsunuz. Gördüğünüz üzere böyle bir polis arabası var. Her şey normal gözüküyor. Fakat aynı postu gidip Instagram'da bulduğunuz zaman plaka kısmının tamamıyla Paint'le bildiğiniz karalandığını görüyorsunuz. Sonra bunun sebebini merak edip sadece tek yapmanız gereken şey 6, 3, 1 ya da dur bir toplayalım. 6, 9, 10, 19, 27.
He he.
Bu zorlama gibi
Oha kanka ama.
Yetmiyor. Yetmiyor. D alfabenin kaçıncı harfi arkadaşlar?
Abi, abi.
A, B, C, D. Yani dördüncü harfi.
4.
Peki W alfabenin kaçıncı harfi? O da 23.
Bizde yok abi.
harfi. 23 artı 4.
Topla.
27. Bilemiyorum yani her şeyin 27 etmesi ve gidip özellikle plakayı sansürlemeleri, üstünü karalayarak basitçe sansürlemeleri bir de. Ha, bunlar da yetmediyse artık ben size ne kanıt göstereyim yani.
Bu Emir Orhan videosuna benzemedi mi ya?
Kanıt görmeden inanmam diyorsun. Ben sana
Harbi Emir Orhan videosuna döndü bu ya. 20'yi topla. Kaç etti? Oo falan yapıyor ya.
Ardı ardına sıralıyorum. Araştırma yaptım burada bu kadar bunun orijinali bulmak için. Joe'nun resmine geri dönüyoruz arkadaşlar. Ve kedi kıllarıyla V yazdığını görüyoruz. Yani 6.
He.
Hayatım nereye gidiyor ben artık hiç bilmiyorum gerçekten. Yılbaşı geliyor. Ben arkadaşlarımla gezip içip
Ya ben bir şey söyleyeyim mi? Bu Rockstar pezevengi 27'sini millet konuşuyordu. 27'sini çıkarmaz gider erteler yine. Bunu hep böyle yapar bunlar.
TS alan TS eskiden TS.
Eray.
He.
Eray şey atıyorum.
Ben Sen söyleyelim.
Yeni GTA haritası.
Gönder.
Acil açman lazım. Attım.
Yayın özele mi attın? Ha yok.
Yo bayağı senin chat'e atıyorum.
Elektrikten.
Aa bura mı? 27 Gaziantep.
Çok iyi.
Yeni GTA haritası.
Siktir,
Ya kanka bir de sen buranın haritasını gerçekten deprem araştırma dairesi Ankara fotoğrafını alıp mı attın bize Ali ya?
En güzel burada vardı.
Öyle mi diyorsun? Adam harbi adam şaka için çalışmış amına koyayım helal olsun. Vallahi billahi.
Kırmızı taraf gang bölgesi kanka. Orada çatışma oluyor sürekli.
Vallahi inanılmaz hocam.
Eray Instagram profiline gir.
Ya arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Kimin?
Sen kendi profiline gir.
Gireyim.
Bak şimdi asıl gizem orada.
Girdi mi? Girince söyle.
Girdim. Onunu sikeyim.
Gönder bak, gönderinin başına bak. Kaç?
20 23 501 Yok.
Takipçinin sonuna bak. Hayır, lan Yan yana getir.
2 3.
Hayır oğlum.
Biz onu yapamıyoruz amına koyayım.
Senin bunu yaptırdığın seçtik kişi Eray amına koyayım.
Kanka ben Kanka, Ben sana olayı söylüyorum arkadaşlar, hazır mısınız?
Eray gönderinin başı takipçinin sonu.
Bak nasıl şimdi şey yapıyorum.
Evet.
23 gönderiyi 3 hangisine yakın daha çok? 0'a. 0'a yuvarla. 347'de
Evet,
7 kaç kere var?
7'den 7 düşmüyor oradan. 3 Ne oldu amına koyayım ya?
Kanka o değildi benim demek istediğim.
Kanka.
Neydi senin demek istediğin? Yapsana bakalım bir.
Kanka gönderinin başı 2, takipçinin sonu 7. Yan yana koy 27.
Ya siktir git, mal mısın amına koyayım ya?
Eğlenmek yerine GTA 6'nın
Kanka
diyeceğim,
çıkış fragmanını sayılardan değmiş gibi.
Daha da bir şey-
Yani zaten içinde de bu da hani oradan çıkmış gibi gösterrsek.
Ben Eray, ben kaç yaşındayım? 27.
To reveal facts previously hidden. Yani daha önceden saklı olan bir şeyi daha önce gizli
27'sinde çıkacak.
Ya arkadaşlar ben size bir şey söyleyeyim mi? 27'sine bence çıkacak ama. Bence de çıkacak ama. Yani
Bence bir sikim olmayacak ya.
nasıl yani? Ha 27'sine çıkmayacak mı diyorsun sen?
Ya overthink yapıyorsunuz hocam.
Ne oluyor overthink olarak mesela?
Fazla düşünüyorsunuz.
Sen ne düşünüyorsun mesela Sayın Adil?
Bu sene çıkmayacak.
Fragman mı?
Öyle diyeyim. Aynen.
Asiktir. O öyle diyorsun ya.
Çıkacak diye 5 gün kaldı abi bu sene çıkacak.
Aynen öyle.
Zaten 5 gün sonra seneye.
Mesela ne, 2025'in ne zaman çıkar diyorsun?
Bence Mart ya da Nisan.
Niye mesela Mart veya Nisan?
Oha, ama
E peki bir şey söyleyeceğim. Bu 27 mesela şey de olabilir. Oyunun çıkış tarihi de olabilir belki.
Aynen öyle abi.
Ya da mesela 27 şey de olabilir. 27 07 2027 de olabilir mesela. Değil mi?
27 abi. Aynen abi.
Oğlum varsayım değil mi? Böyle böyle
O zaman bak ne yapıyoruz biliyor musunuz? Giriyoruz buna. Tamam mı? Trailer diyoruz. Sonra buna açıyoruz. Sonra mesela buradan mesela bakıyoruz bir. Bak şimdi. Gelin size olayı çözelim o zaman. Bakalım bir.
Florida'da geçiyor galiba.
27 tane
Ha, hadi buraları toplayalım o zaman şimdi. Aa, maksimum man bu amına koyayım. 97. Hadi ne yapacağız?
Eray.
Heh.
Evet.
Eray şurada dalga geçerken yanlışlıkla bir tane teori bulsan.
Dur 1.27 dur 1.27'ye gelelim harbi.
Ama Eray 97'den 97'den 70 çıkar.
Aa GTA amblemi.
Nasıl yani ya?
Anladın mı? 97'den 70 çıkar.
Kaç oluyor?
27.
Çok iyi.
E tamam hadi burayı da yapalım. 33 Mersin selam.